Kardeşim, ulan arabayı da yeniledim. Bir müşteri çıksın artık ya. Allah Allah. Para kazanmam lazım, para. Şu cillop gibi arabaya bak ya. Bununla yolculuk yapılmaz mı? Bak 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 bak. Daha ne selex. Cillop gibi, cillop gibi. Nasıl da yapmışım ama. <laughs> Var ya, buna binen müşteriler var ya. Hiç inmek istemeyecek. Hiç inmek istemeyecek. Hah, mesaj geldi. Gidelim. Aa, <laughs> arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Bak direksiyonu görüyor musunuz? B M W direksiyonu. <laughs> Bak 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 nasıl da salınıyor öyle. Bebek gibi, bebek gibi. İlk müşterimizi bir alalım bakayım. Onca para harcadım ya. Sanayide Cemal Usta var. Ona yaptırdım bu arabayı. Nasıl yapmışlar? Kardeşim mesaj atıyorsunuz, gel ben al diyorsunuz. Nerede kaldı ya bu adam? Gerçi adam mı kadın mı tam onu da bilmiyorum ama. Alo! Bak geliyor geliyor. Koş koş dayı. Dayı koş. Bak bak şunun yürüyüşüne bak, yürüyüşüne. Lan kardeşim yürü ya. Yürü, işimiz var gücümüz var. Hoş geldin dayı. Yolcu benimle konuşmayacak. Benim prensibim. Sadece ben konuşurum. Ağzını açmayacaksın. Sen paranı ver. Yeter. otuz altı altmış dokuza mı gidiyorduk dayı ya? <laughs> Neyse. Arkadaşlar arabayla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bak araba var ya on numara beş yıldız oldu. Aa, arabanın arkasında o kalp işaretini görüyor musunuz? Onun da var ya Cemal Usta'nın bir arkadaşı var. Şair kendisi. Ona yazdırdım. Arkada ne yazıyor biliyor musunuz? <laughs> Hadi bakalım, biliyorsanız yorumlara yazın. Bugün hava güneşli arkadaşlar. Müşterimiz bizi memnun edecek inşallah. Güzel bir yolculuk olacak. Bu araba, arabada biraz sıkıntı var gibi sanki ya. Tam çek, çek, tam çekmiyor mu? Ne yapıyor ya? Oru, lan arabada benim gibi oruç mu ne ya? <laughs> Arkadaşlar bugün oruç tutuyorum. Acayip susadım. Sahura da kalkamadım. Direkt tuttum böyle. Ha, evet altmış, altmış altı altmış dokuz. Doğru, doğru geldik değil mi dayı? İn bakayım. Tamam, parayı I B A N'dan atarsın hadi. Hadi yap. <coughs> Allah'ım ya Rabbim ya, boğazıma da toz kaçtı. Ya, orucum, su da içemiyorum. Biraz zor olacak bugün. Şimdi ikinci müşteriyi alalım var ya. Vallahi bugün çok bereketli bugün. Gel abla gel. Gel. Bu halde de var ya tam taksici ha. Gel bakalım abla. Hayırlı Ramazan ablacığım.
Evet. Allah sen konuşmuyorsun. Benim kafamı dağıtmıyorsun. Çünkü yolcu benimle konuştuğu zaman benim sinirlerim e, ve dikkatim birbirine giriyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden akıllı usludur. Gideceğin yeri ben biliyorum. Mesajı yazmışsın. Nereye gideceksen oraya ben seni şak diye götüreceğim. Kardeşim ya duracak zaman mı ya? Duracak zaman mı ya? Ya gitmişti kırmızı ışıkta durmuş ya. Allah Allah. Tamam kırmızı ışıkta durulur da zamanı mı şimdi ya? Yolcu yetiştirmem lazım benim. Aha polis var vallahi. Lan kaçak çalıştırıyor. Kaçak yolcu çalıştırıyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya park edeyim de şurada gizlice indireyim ya. Hadi abla hadi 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 hadi. Hemen in hadi. Hadi gözünü seveyim ablacığım hadi. Parayı atarsın bana hadi. Ulan var ya. Az daha polise yakalanıyorduk ya. Az daha polise yakalanıyorduk. Dur bakalım diğer müşteri. Vallahi hiç ara vermeden iki müşteri taşıdım. Şimdi bir müşteri daha aradı, bakayım oraya gideceğim. O nasıl bir müşteri? İnşallah bu da güzel bir müşteri olur. Günümüz iyi gidiyor. Ulan o bak bu taksici görürse var ya. Taksici mi? Yok ya. Sarı, sarı bir an taksi sandım var ya. Taksiciler görse var ya beni pataklar. Aa Allah lan bu ne lan bu taksi, taksi durağı mı burası? Tuzağa mı çektiler beni? Hop. Ne oluyoruz lan? Ne oluyoruz? <laughs> Recep çık bakalım dışarı. Seni yaramaz seni. Sen korsan taksi yapıyorsun ha. Korsan yolcu taşıyorsun demek ha. Lan Joker. Oğlum sen ne zaman başladın taksi işine? Senin bütün hayatın yasa dışı. Kim lan bunlar? Joker. <laughs> Seni benzeteceğiz. Sen kaçak yolcu taşıyorsun ha. Kaçak. Biz paramızı verelim. Devam bakayım şu Recep'e. <laughs> Lan vurmayın lan. Lan vurmayın vurmayın. Bak hepinizin var ya kafasını gözünü kırarım. Eşşoğlu eşekler sizi. Lan verelim hadi. Lan silah ver. Ver başına ver. Bal, bal, baltayı sallıyorum arabaya değmiyor lan. Nasıl bir araba lan bu? <laughs> Bir de güya saçma sapan gitmiş bir araba bulmuş onunla yolcu taşıyor. Git biraz kaliteli arabayla taşı. Hadi çocuklar binin bakayım hadi.
Recep'i iyi benzettik ama. <laughs> Lan ne oluyor lan? Ulan Joker. Ulan Joker. Bak. Beni nasıl tuzağa düşürdün gördün mü? Seni var ya. Şimdi seni var ya. Bulacağım seni var ya. Eşek sudan gelene kadar döveceğim. Oh. Ulan amma dayak yedik ya. Arkadaş. Ne güzel gidiyordu günümüz ya. Amma dayak yedik ya. Şu örümceği arayayım da bana yardım etsin. Ağzım oruç. E, Joker'e dövemem ben. Hadi bakayım. Örümcek gel, gel, geliyorum geliyorum bekle. Bekle geliyorum. Selamünaleyküm. Recep ne oldu? Ya kardeşim hiç sorma ya. Lan var ya. Lan hemen geldik ya. Ne oldu ya? Allah Allah. Ne yapacağım? Al lan lan. Beyzbol sopası var ya, senin kafanı gözünü kırarım var. Senin kafanı gözünü kıracağım. Al bakayım. Nerede lan? Joker nerede? Joker. Joker. Joker'in kendi gelsin bakayım. Örümcek. Çekil bakayım aradan. Çekil çekil. Şu beyzbol sopası onları var ya, hepsinin kafasını gözünü kır. Al bakayım sana al. Al bana. Dur dur. Joker gel buraya gel. <laughs> Gel gel bakayım buraya gel. Gel bırak bana. Bana bırak. Örümcek bana bırak. Az önce beyzbol sopam yoktu elimde. Şimdi beyzbol sopasıyla Joker var ya. Gel bakayım buraya gel. Örümcek çık aradan bak, sen de arada dayak yiyeceksin şimdi. Çık. <laughs> Recep yediğin dayağın tesiriyle neye uğradın öyle? <laughs> İkiniz tek tek gelin bakayım. Tek tek gelin bana. Lan Joker bak senin var ya. Bak kaçıyor bak. Kaçıyor. Kaçıyor. Recep dur Recep bekle. Beni bekle Recep bekle. Bekleyemem bekleyemem. Örümcek bekleyemem. Joker kaçıyor. Şunu bir yakala. La kaçma. Hayır. Yakalayın şunu yakalayın. Al sana. <laughs> Ya öyle. yedi altmış beş uzatırsın oraya. Bak bak kaçma yakalayacağım. Bak, ayağım ağrıyor zaten koşamıyorum. Ya ben niye koşuyorum ki, arabam var ya. Arabayla kovalayayım şu eşeği eşeğe ya. Kaçma. Kaçma. Nereye kadar kaçacağım bakayım. Nereye kadar kaçacağım? Benden kaçabileceğini düşünüyor. Evet. Lan bekle bekle. Bekle. Hayır bekleme bekleme. Kaç kaç. Dur. Pis pis. Ya pisi pisi ye onu pisi. Ye onu ha. Bak Joker kaçma. Dur lan kediyi ezecektim bak. Oğlum kediyi ezeceğim bak. Kediyi ezeceğim. Ha şu. Sana kaç kere dedim bak. Yaramazlık yapma ya. Lan uğraşıyorsun geliyorsun benimle uğraşıyorsun ya. Benimle uğraşma diyeyim sana.
İşini gücünü bırakıyorsun, benim özel hayatımla uğraşıyorsun, ben rahatsız ediyorsun. Bak seni böyle ağzını burnunu böyle kan içinde bırakırım böyle. Bak hala ayakta duruyor ya. Hala ayakta duruyor ya. Oğlum ne içtin ne yedin lan? Doping mi aldın ya? Normalde şu ana kadar senin pertin çıkması lazımdı. Kal arabanın altında bakayım. Hah kal öyle. Ne oluyor lan? Gel bak. Yat oğlum, öl, öl, ölü numarası yok. Böyle dayak yemekten hoşlanıyor musun sen lan? Dayak yemekten hoşlanıyor musun ha? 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 Bir daha öyle yaramazlık yapacaksın mı? Bana saldıracaksın mı? Al sana işte böyle yatarsın burada.